Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese kocaman merhabalar. Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisiniz. Çünkü ben de çok iyiyim. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz olaylara. Bakalım mı arkadaşlar? Bu mantarişko bu ilişkinin sonunu nasıl düşünüyor? Hani bu ilişkinin sonu nereye gidecek? Bununla alakalı bir kolektif yapacağım. Unutmuyoruz, burası bir kolektiftir. Uyan alıyor, uymayan evrene şutluyor. Yorum yapan herkese de şifa oluyor biliyorsunuz arkadaşlarım. Burası kolektiftir. Bazıları işte bana uymadı ama yine de yorum yapayım diyor. Bunlar için de ayrıca teşekkür ederim. Tüm yorum yapan herkese ayrıca teşekkür ederim. Bu arada buradaki yorumlarım abonelerime özeldir. O yüzden abone olmayı ve desteklerinizi eksik etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu arada başka sayfalarla beni karıştırmayın. Benim adım Seval. <laughs> Çünkü çok yanlış yazılar yazıyorlar. Özellikle bunu bilerek her seferinde söylemek zorunda kalıyorum. Videonun başında dinledik, dinlediğiniz için başka isimlerle bana hitap etmenize gerek kalmıyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ilişkinin sonu nereye gidiyor? Bu ilişkinin gündemi nereye gidiyor diye bir soralım bu mantarişkoya. Bakalım ne diyecek bize. Hmm. Şu an işime gücüme yoğunlaşmışım diyor. Daha ne desin? <laughs> Arkadaşlar işime gücüme yoğunlaşmışım diyor. Şu sıralar e, yoğunlaşırken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum diyor. Bakın arkadaşlar arka planda bakın görüyor musunuz ne haldir? Yani gerçekten şu an iyi değil diyebilirim. Kötüdür diyebilirim. Fiziksel olarak belki dışarıya çok bunu yansıtmıyor olabilir ama içsel, ruhen, beynen, e, kalben bu insanı kötü görüyorum. E, her seferinde arka planda sürekli seni düşünen, işinde, gücünde olan biri de olsa, e, ne kadar böyle güçlü de görünse, e, soğukkanlı da olsa bakın çünkü kılıç kralı olarak geliyor. Soğukkanlı durmayı seviyor bu kişi. Yani umursamaz tavırlarıyla, e, böyle hiçbir şeyi takmayan tipiyle, hareketleriyle seni böyle biraz hani şey yapabilir. Çünkü gizemli davranıyor. Bakın yani Azize geldi. Gizemli davranan biri olarak geliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu da ister istemez hani sizi biraz e, muallakta bırakıyor. Aa gerçekten beni düşünüyor mu, düşünmüyor mu falandır, fistandır gibi gibi. Ama burada şimdi e, gücünü de ortaya koymak isteyen biri var. Hani ilişkide baskın bir karakter de var. Biraz sırtındaki yükler çok ağır bu kişinin. Ee, evi, işi, ailesi, çoluk, çocuğu gibi olaylarla alakalı yükleri ağır ve bunları toparlamak istiyor.
Çok arka planda baktığım zaman bu kişinin gerçekten hani aile yükü, çoluk çocuk yükü, hani evli değilse kendi anne babasının yükü, evliyse çoluk çocuğunun yükü, e, değilse de ne bileyim yani kendi yüklerinden ezilmişlik, yani bu yüklerin altında da biraz ezilmiş biri olarak görüyorum. Aslında hani harekete geçmek istiyor, bazı bir şeyleri toparlamaya çalışıyor ama bir yandan da hani düşünüyor, bu bu kadar sessiz kaldı, mutsuz da, yani baktığım zaman aslında mutsuz bir kişi. Çünkü e, duygusal olarak size çok büyük bir yıkıntı yaşanmış, sizi bir hayal kırıklığına e, düşürdüğünü farkına yeni yeni varmış. Çünkü gerçekten hani buraya baktığım zaman emek vermişsiniz. Emeklerinizin karşısında bu kişinin sır küpü olduğunu ve sizi hayal kırıklığına uğrattığını görmüşsünüz. Ama şimdi burada şu var arkadaşlarım. Sanki burada diyor ki senin benim için anlamın çok büyük diyor. Belki şu sıralar bunu sana belirtemiyorum, söyleyemiyorum, bir şeyleri zamana bırakmışım diyor. Ee, sadece bunu bil, sana verdiğim değer hiç kimse için veya hiçbir koşul için değişmedi dedi. Güzel geldi. Peki bakalım başka ne diyor? Hmm. Bakalım. Mücadele etmeye devam ediyorum. Şu an aranızda örf, adet, şehir, memleket, gelenek, töre, eğitim, grup kimliği farklılıklar. Bunlar nedir dediğimizde ya aranızda yaş farkı olabilir, şehir farkı olabilir, kilometre farkı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Aslında bakın aşklar kartıyla da bunun, bu kişinin size karşı yoğun bir duygusu var. Hani bu kişi gerçekten sizi seviyor. Aranızda uçurumlar kadar farklılıklar da olsa ki keza e, kilometre mesafesini çok ön plana atıyor burada. Yani olabilir de olmayabilir de ama çok çok fazla atıyor burada hani bu olayı. O yüzden de dediğim gibi arkadaşlarım, yani burada gördüğüm kadarıyla böyle biraz güçlü durabilse de etse de size karşı duyguları çok yoğun e, ve bunu hani saklasa da sizden saklasa da e, bazen de şey yapıyor. Hani diyor ki ya o kadar emek verdik biz birbirimize, o da bana verdi, ben ona verdim ama ben bu ilişkiyi kahreden, e, yıkan tarafta ben oldum diyor. Çünkü gerçekten sen çok stabilliği seven birisin diyor. Sen gerçekten hani nasıl anlatayım? Çocuğunun babası olacak birisin ya da çocuğun annesi olacak birisin ya da işte ev hanımı olabilecek ya da gerçekten eşine sadık bir bey olabilecek anlamında dişil eril olarak paylaşmaya çalışıyorum ama şu an biraz kafası karışmış arkadaşlar. Neden karışmış onu da size söyleyeyim. Sanki böyle bir araştırma içine girmiş, sizi araştırıyor olabilir uzaktan uzağa, çaktırmadan çaktırmadan bunu yapıyor olabilir. Çünkü buradaki duruma baktığım zaman sanki siz yeni biriyle çıkıyor musunuz? Bu kadar sessiz kalışınız onu biraz Endişeye sürüklemiş olabilir. Neden bu kadar sessiz? Sanki bir şeyleri gizlice, yani büyüteç elinde böyle etrafı inceliyor. Acaba onun hayatına biri girdi mi? Ve etrafa sizinle alakalı, bakın sizinle alakalı sorular soruyor olabilir. Ha, burnu dik, havada, bir o kadar da uçarı beyinli ama yine de sizle alakalı etrafına sorular sorabiliyor. Çünkü bu aşkın e, bu kadar derinlere inmesini o da beklemiyormuş. Hani ilk başta bu ilişki lay lay lom olarak başlamış olabilir ama hani ama bu kadar da seveceğini, bu kadar da size bağlanacağını asla ve asla tahmin edemiyormuş. Ve burada diyor ki senin benim için anlamın çok büyük. Sadece şu sıralar şunu bilmen gerekiyor. Davranışlarımla seni gerçekten kendimden ittim. Farkındayım diyor. Seni geceler boyu düşünüyorum. Aklım hep sende. Hatalarımın farkındayım ama hatalarımla yüzleşmeye korkan bir yapım var diyor. <laughs> Ve bazen burada diyor ki bak, pardon burada çok özür dilerim. Burada bazen diyor ki ya diyor sen bana büyü mü yaptın? Ya gerçekten diyor seni düşünmeden duramıyorum. Yani aşklar kartıyla beraber bir de hani e, böyle sizin de gizli saklı durmanız onu böyle daha çok size doğru çekmiş olabilir. Yani ben kendimi ve adamlığımı bir kadına bu kadar e, feda edeceğimi hiç umursamazdım. Yani düşünmezdim. Bir kadın beni bu kadar veya bir eril beni bu kadar etkileyeceğini asla düşünmezdim diyor. Hani burada o yüzden diyor acaba diyor sen bana büyü mü yaptın? Bu yüzden düşünüyorum acaba diyor. Ee, hani büyü yaptın mı dediğimde bu hani işin espri babıdır. Sakın hani böyle büyülere falan da inanmayın. Ee, işte üzerinizde büyü var gelin çözelim diyenlere de bu arada tam videonun ortasında bu konuya da değinmek istiyorum özür dileyerek. Ee, size tarot bakıyor. Üçüncü kartta aa senin üzerinde büyü var. Eski eşin tarafından yapılmış, kayınvaliden tarafından yapılmış. Ya böyle şeylere inanmayın arkadaşlarım. Ya büyü yapılacaksa büyüyle se, se, ayrılır mısınız? Ayrılmazsınız. Allah istemediği sürece ayrılmazsınız. Böyle bazıları aa evet benim de bana da büyü yapıldı falan gibi filan. Ya böyle şeylere inanmayın. Tamam kötü enerjili çalışan insanlar var ama bir insan size zaten büyüyle de gelecekse de hiç gelmesin. Hani ben espri babında söylüyorum. Bu da yanlış anlaşılmasın. Yani sen bana büyü mü yaptın, ben sana büyülendim anlamında. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimi diyor açığa çıkarttım. Yani diyor sen benim kendimdeki o sevgiyi açığa çıkartmama sebep oldun diyor. Buna sebep sensin diyor. Hani buradaki olay ne biliyor musunuz arkadaşlarım? Bazen insanın çok güzel bir gözü vardır. Ama o gözünü hiç ortaya çıkarmamıştır. Biri gelir ona güzel bir makyaj yapar. O gözü ortaya çıkar değil mi? Buradaki konu da aynen bu arkadaşım. Buraya baktığımda yani siz gelmişsiniz ondaki sevgiyi, ondaki aşkı ortaya çık- çıkarmışsınız. Anlatabiliyor muyum? Peki sonuç odağına gelelim diyorum. Sonuç, sonuç. Ay ya. <laughs> Ya o siz gerçekten tam bir aşk pıtırcığısınız. Dişillerim, size söylüyorum. Dişillerim çok sevecen, çok. Ve burada şu an eriller olsun, dişiller olsun birbirini kıskanma enerjisinde. Sonuç olarak sıfırdan bir başlangıç istiyorsunuz ama birbirinize karşı engellemişseniz birbirinizi sosyal medya veya başka engeller, bu engelleri ona sayabiliriz. Çünkü bura kolektif olduğu için anlatıyorum. Yok engel yok derseniz de birbirinize karşı kendinizi kapattığınız bir enerjidesiniz arkadaşlarım. Bu enerjiyi bir kere çıkarmanız lazım. Bir de şu kıskançlık huyundan vazgeçin. Birbirinizi staklama konusundan vazgeçin. Bakın siz biraz daha sabırlı olursanız gerçekten sonsuza dek beraber olmanıza engel hiçbir şey yok diyor arkadaşlarım. Bunu da bilin. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir aile yuva olmak istiyor mu? Evet, kesinlikle istiyor. Zaten tılsım onlusu, tılsım onlusuyla da beraber sizle alakalı diyor ki biraz daha fazla emek vermem lazım ama ben seninle aile yuva olmak istiyorum dedi burada. Yani konu nedir burada? İlişkiye boyut ne boyuta geçer dediğimde gerçekten bu sefer sıfırdan ve ciddi bir şekilde seninle olmak istiyor. Ve gerçekten bu kez benim inancım çok fazla dediği bir enerjide geldi bu kişi. Yani diyor ki benim bu kadar derinlere inmeme sebep sendin ve ben gerçekten senin arkanı bırakmayacağım. Evet, çok güzel olmayabilirsin. Evet, çok zengin olmayabilirsin. Ya da ne bileyim işte yani herkes için çok çok değilsindir ama benim için çok çoksun diyor. Aslında güzel düşünceleri var ve sizi de gerçekten kendisine bir eş adayı olarak gören biri olarak geldi mantarişkolar. Hadi bakalım, şifa olsun. Aldık, kabul ettik. Yorumlara aldım, kabul ettim, öyle de oldu diyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.